Et giren yere dert girmez derlerdi. Doğru. İnsanın yaşam boyunca sağlıklı bir hayat sürebilmesi için en büyük protein kaynağından biri olan etin mutlaka soframızda yeri olması lazım. Haftada bir, on beş günde bir veya en azından ayda bir mutlaka soframızda etin yeri olması lazım. Ancak Et ve Süt Kurumu ette yüzde kırk sekiz gibi öyle büyük bir zam yaptı ki eti değil soframızda görmek artık rüyamızda bile görmek hayal oldu. Ya arkadaş, mübarek Ramazan üstü yapılacak iş mi bu? Bir sen kusurdun et ve süt kurumu olarak zam yapmayan, sen de yaptın, helal olsun. Ya insanlar zaten Ramazan'dan Ramazan'a sofrasında et yüzü görüyor. Şimdi iyi mi oldu? Bunu bile insanlara çok gördünüz ya. Bak size uyarıyorum Et ve Süt Kurumu olarak. Bu ku-, e, zammı geri alın ve bayramı millete gösterin.